Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili kovalar. Haftalık burçlarımızdan bir tanesi olacak. Evet, inşallah iyisinizdir. Fincanın bana üst kısmının e, size bu şekilde bir fincan nasip olması bakalım neler hissettirecek. Şöyle bir çevireyim bakayım var mı? Evet, şu kısımda var bir şey. Bakın, birisinin size böyle sizi tuttuğunu, e, sizin zor gününüzde sizi yalnız bırakmayacağını gösteriyor. Bu hayatınızdaki kişi ya da kişilerden bir tanesidir. E, yani zor günde yenik düştüğünüzde, zorlandığınızda ya aile bireyleri ya hayatınızdaki kişilerden biri yardım edecek. Sanki bana sık sık kulağınız çınlıyor, çınlayacak gibi geliyor. E, bu da yani hayırlara vesile olsun diyelim inşallah. Güzel hissettirdi bana. Yani e, sanki biraz <laughs> güzel hissettirdi derken hissettirsin. Arkanızdan bir şey konuşuluyorsa da çok umursamayın. Demek ki iyi bir şeyler yapıyorsunuz demektir. E, elinizden bir şeyler geliyor, ortaya bir şeyler çıkıyor demektir. E, o yüzden çok da canınız sıkılmasın. E, bu günümüze göre açıklamasıdır. E, dini yönden açıklaması farklıdır. Yani e, Peygamberimizin andığı anlamına gelir. O yüzden salavat getirilir. Ama halk arasında işte biri beni konuşuyor anlamında da e, dile getirilebilir. Herkesin inandığı şekildedir. Kim nasıl e, yorumlamak isterse hayatı tıpkı nasıl e, seçtiğimiz gibi yaşarsak yorumladığımız gibi de hayatımıza öyle şeyler çekiyoruz. O yüzden güzel şeyler yorumlayalım, güzel şeyler çıksın gelsin hayatımıza. Sevgili kovalar, dış kısmında destek var. Çok büyük destek var. Ve desteğin üzerinden de o fincanın tepe kısmının birleşik olması orayı da e, bana e, bağdaştırdı. Yani hisler orayla da bağlantılı. E, hayatınızdaki kişi sağlık sıkıntısı yaşasanız da destek olacak. O sağlık sıkıntısı yaşasa siz destek olacaksınız. Biraz aile içerisinde, evde, hanede, diğerlerinde ya da siz de böyle e, direkt sağlıksal değil de sanki e, ruhsal ve psikolojik olarak e, sıkıntınızın bedeninize vurduğu ya da vuracağı hissiyatı var. Yani bir şeye sıkılıyorsun, birilerinden kurtulmak istiyorsun. Çok yakınlarından, canın canım dediğin, bir zamanlar belki de aşkından öldüğün kişilerden bile kurtulmak, e, hayatımdan gitsinler istiyorum. Kardeşim de olsa, arkadaşım da olsa, eşim de olsa, ailem de olsa, annem babam da olsa artık çok bir süre ya böyle bir hafta bana bir izin verseler, kafamı bir sakin bir dinlesem, bir uyusam, bir kalksam, bir kendime baksam aynada ve desem ki biraz dinlen lütfen, biraz dinlendin, biraz daha dinlen, biraz daha uyu. Bedenimi dinlendirmek istiyorum. Sağlığımı e, iyiye doğru gitsin diye bir şeyler yapmak istiyorum ama bırakmıyorsunuz, bırakmıyorsunuz. Beni bana yalnız bırakmıyorsunuz.
Evet. <laughs> Fincanın bana olan etkisine bir bakar mısınız? Evet, şöyle bir bakın, orta kısmını bir yorumlamak istiyorum. Orta kısmındaki hissiyat da şöyle ki, e, birilerine artık, yani hayatınızda o az önce söylediğim kişilere e, içsel olarak düşman olmuş olabilirsiniz. Olmuş olduğunuzu hissettim daha doğrusu. E, bu düşmanlık, bu içinizdeki öfke, bu stres de vücudunuza vurmuş olabilir. Bunların hepsinden zaman içerisinde kurtulacaksınız. Sadece biraz mola ve dinlenmeniz gerekiyor. Bu biraz e, duygusal boşluk iştahınızı açacak gibi geldi bana. Biraz fazla yiyebilirsiniz. Bir anlamsız ve saatleri saçma sapan karışık yiyebilirsiniz. Mesela gün boyu yiyemezsiniz, gece yersiniz, daha rahatsız olur. Uykularınız kaçabilir, sabaha kadar uyumayabilirsiniz. Gibi gibi. Biraz daha açık sözlü olacaksınız. Zaten açık sözlüdür kovalar. Biraz daha açık sözlü olacağınızı hissettirdi bana. Yani o e, birdenbire birinin başından su dökebilirsiniz <laughs> gibi. Niye böyle bir şey söyledim onu da bilmiyorum. Demek ki bir e, hayrı vardır. Bir mutlaka demek ki buna benzer bir şey yaşayacaksınız. Hani birdenbire tepki vermek. Birdenbire bire birine böyle artık öfkenizi zapt edemiyorsunuz ve bu sizi korkutuyor. Diyorsunuz ki yani ben öfkemi zapt edemiyorum. Engel olamıyorum kendime. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Belki destek bile alabilirsiniz. Artık çıldırma noktasına gelmiş olabilirsiniz. Ama bu geçici yani. Bana geçici geldi. Bakın buralarda azalıyor çünkü. Azalıyor. Birazcık daha sakinleşiyorsunuz. Yani e, şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ne zaman sinirlenirseniz, öfkelenirseniz bedeniniz artık böyle deriniz yanıyormuş gibi öfkeniz çılgınca vurur ya bedene. Böyle sanki kolesterol, e, tansiyon işte çıkıyormuş, tavan yapıyormuş gibi gelir. E, o anlarda bir duş alın. Ilık bir duş. E, ne bileyim, topraklanın. Ama bana daha çok duş gibi geldi. Duş, bedenin duşa daha çok ihtiyacı var. Yani böyle hemen e, hemen sinirlendiğiniz zaman su nasıl ateşi söndürür, ona ihtiyacınız var. Çok acayip derecede onu hissettim. Mutlaka uygulayın. Bakın iyi geliyorsa ertesi gün hani bir daha bunu uygulayın sinirlendiğinizde. Ya da işte sizi sinirlendiren insanlarla aynı odada, aynı ortamda bulunmayın. Ciddi ciddi bakın. Bugün sizi sinirlendiriyorlar mı? Yarın da yaparlar. Yarın da onlara tahammülünüz kalmaz. Yani hadi bugün affettim, yarın da otururuz bir arada falan olmuyor. Yani o biraz zamana ihtiyacınız var. E, onu hissettirdi bana sevgili kovalar. Bak çünkü buradaki köpek balığını da görebiliyor musunuz? Böyle o kadar e, sakinsiniz ki siz, size bıraksalar böyle sessiz, sakin. Görüyor musunuz ne kadar, bakın ben şöyle tutayım daha net gözükecek. Yani onları bir köpek balığına da dönüşüp e, zarar verebilirsiniz. Ama böyle çok masum ve onlara fayda sağlayan bir kişilik de olabilirsiniz. Yani bunu biraz onlar tetikliyor. Ee, biraz sizin enerjiniz, enerjileriniz sıkışmış, çakralar sıkışmış. O yüzden e, onları açabilmeniz gerekiyor. Bunun için de biliyorsunuz e, biraz araştırırsanız bulursunuz. E, hayatta neyi seçiyorsanız karşınıza çıkar. Bugün bugün belki de bu soruları sordunuz. Bunlar çıktı. Bunları duyuyorsunuz şu anda. Burada insanların birbirinin böyle sırtından geçilmesine de öfkelisiniz. Toplum içerisindeki haksızlıklara da öfkelisiniz. Yani e, belki dünyadaki ya da yaşadığınız ülkedeki haksızlıklara da öfkelisiniz. Diyorsunuz ki ah bir gücüm olsa da tüm dünyayı böyle güzelliklerle ve e, bollukla donatabilsem, elimden bir şey gelse iş istihdamı sağlasam bütün insanlara. Böyle o kadar e, duygusallaşacaksınız ki bu noktada. Bakın boğazım doldu. <laughs> Ne kadar Allah'ım yani var ya bu fincanlara acayip e, duygusallaşıyorum. Beni o kadar etkisine alıyor ki yani benim fincanı kapattıktan sonra hemen bağ kesme yapmam şart. E, şu an böyle ağlamak geliyor içimden. E, İnsanların iyi olmasını çok yürekten istiyorsunuz. Hayvanların, insanların, herkesin birbirine adaletli davranmasını yürekten istiyorsunuz. Biraz buna öfkeli olabilirsiniz. Başta söylediğim öfke bundan da kaynaklanabilir sevgili kovalar. Bir de tabağımıza geçelim. Şöyle bir bakalım neler çıkacak. Evet. Sizi aynı kişi üç kez e, ard arda böyle üzüp ağlatıyor. Biraz böyle anlamıyor sizin duygularınızı. E, bu kişiyle ilgili de e, evet sonuca ulaşacaksınız. Yani aranızdaki sıkıntı çözümlenecek ama bazılarınız için sanki şöyle de olabilir. Ya bu iş çözümlenmiyor, ben bu işe çare bulmalıyım. Yani e, maalesef anlaşılamıyorum. Sevgi, saygı yönünden bir türlü bakın şurada da bir uyuşamama var. O yüzden e, bunu ya bitirerek çözümleyeceksiniz ya uzak kalarak. Yani hani ayrılmak, boşanmak ya da bitirmek istemiyorsanız sevgili kovalar e, daha çok böyle biraz uzak kalabilirsiniz. Biraz bunu parada çözümleyecek. Yani elinize bir para geçecek ve siz birazcık daha rahatlayacaksınız. Sanki böyle hani sıfırı tüketmek mi denir, ne denir? Hani hiç para kalmaz ya bazen insanın elinde bir lirası bile olmaz. Bazen öyle bir an yaşıyorsunuz ve bu sizi bazı şeylere karşı öfkelendiriyor. Hayatınızdaki kişinin size e, herhangi bir şey e, imkan sunmaması da sizi sinirlendiriyor ama e, şimdi her olayın bir hediyesi vardır. Şimdi diyeceksiniz ki bu şerrin ne hediyesi var? Size iş işle ilgili hayatta e, bir kovanın deha, dahi zekasını ortaya çıkarabilecek ve kendinizle beraber belki bin kişiye de iş istihdamı sağlayacak bir E, buluşa e, belki imza atacaksınız. Belki bir şeyler ortaya çıkaracaksınız. Belki insanların e, bir şekilde başarabilmesi için ve hayatta kalıp ailelerini geçindirebilecek kadar imkan sağlayabilmeniz için e, belki de bu kadar enerjinizin sıkışması gerekiyordu. E, sıkışıyorsanız sık sık enerjiler tarafından, etrafınızdaki insanlar tarafından e, üzerinize üzerinize bazı şeylerin geldiğini düşünüyorsanız demek ki içerin, içinizdeki o cevherin ortaya çıkması içindir bu. E, bana öyle geldi. Biraz elinize böyle sizi rahatlatacak bir para geçecek ama ona da göz koyacaklar. Çünkü siz elinize geçen parayı ne yapmanız gerektiğini bilirseniz göz koyamazlar. El koyamazlar. Yani sen eline bir para geçiyorsa üç beş dersin ki benim bu ay bu planım var. Ondan sonra etrafındaki insanlar e, ağızlarını bile açamazlar. Paranla ilgili konuşturmazsın, paranla ilgili yorum yaptırmazsın. Ne münasebet dersin. Sen ne, nesin ki ben kendim harcayacağım parayı sana harcayacağım ya da bana bana hakkımı vereceksin. Ee, eğer hakkını sadece başka bir aile bireyi yiyorsa hakkımı vereceksin e, deyip karşısına geçip güzellikle de olsa alacaksın. E, başka türlü rahat edemeyeceksin bir kova olarak. Güzel bir hafta geçirmen dileğiyle. Sevgiyle kal, hoşça kal.